Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap 2'ye hoş geldiniz. 3 like'ye attınız. Şimdi sorulara geçelim uzatmadan. İlk sorumuz, haftanın en çok hangi gününü seviyorsun? Seviyorsan en sevdiğin günün nedeni ne diye sormuş. Tatil olduğu zamanlar Perşembe, okulun olduğu zamanlarda Cuma. Neden Cuma olduğunu sormayın, anlarsınız. İkinci soru, en sevdiğin renkler. Benim en sevdiğim renklerin üç tane var. Birincisi bebek sarısı, ikincisi açık pembe, üçüncüsü de açık mavi. Sıradaki soru, seni en çok rahatlatan müzik nedir? Bekleyin, ben size bir açayım. Pardon, bir yanlışlık oldu.
Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç. Montunu al ve helaya git. Montunu giy, montla sıç. Montla sıç.
Şimdiki de doğru olan da arkadaşlar. Sıradaki soru, en yakın sınıf arkadaşların diye sormuş. Benim en yakın sınıf arkadaşlarımın bir bakmam gerekiyor, bekleyin. Miray, Ömrüm, Elif, Hayal ve Bulem, onları çok seviyorum. Hayal'le pek iyi anlaştığımız söylenemez, çaktırmayın. Öbürkü soru, yemeğe hiç tuz yerine şeker attım mı? Yumurtaya atmıştım bir keresinde. 2 like sonra part 3'ü çekeceğim bu arada, haberinize.